Merhaba sevgili arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Bugün 15 Şubat Salı, Philadelphia Amerika yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, fazla bir vaktimiz de yok şu anda. Tamı tamına herhalde bir 55 dakikalık bir şeyimiz kaldı. O yüzden fazla sözü uzatmayacağım. Hemen yarış programına geçeceğim arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar dileğimizi sunalım. Birinci koşu şartlı 4 ve yukarı İngilizlerin 1670 metrelik bir yarış ile start vereceğiz. 7 safkanın yer almış olduğu bu koşuda tabii ki 7'li plase ve 3'lü ganyan ayağımızın da açılış ayağı. Ben programları, oranları şu şekilde göstereceğim. Fazla tutmayacağım çünkü fazla vaktinizi almak istemiyorum arkadaşlar. Sizler de notunuzu alın arkadaşlar. Şu şekilde bırakayım. Çünkü inanın başka bir yerden de öğrendim. Bu Covid virüsü kapıp da sonradan işte yani geçmiş gibi gözükse de en az birkaç ay bu göğüs taraflarında bir sıkıntı yaratıyor. Yani konuşurken ben bazen hep zorlanıyorum çünkü öksürüyorum. O yüzden buraları <laughs> biraz sessiz geçmek istiyorum. Yani inanın zorlanıyorum. Yemek yerken bile tıkanıyorum bazen. Yani başımıza iş açtık bu hastalık yüzünden. Ben konuşurken sizler de oranını en azından yazın arkadaşlar. Ben hemen programı da geçeyim. Ne yapacaksınız? Bugün de zaten ölüm haberleri geldi. 300'ün üstünde yani. Ne diyebilirim ki? Evet, burada birinci koşuda benim sıralama 2 nolu Hard Sting ve Hard Spoon temsilcisi Frankie Pennington'da. Yani şu performansa göre herhalde 2-2'yi bozmaması lazım. 7'li plase için bence bayağı güvenilir bir safkan göründü. Çünkü neden? Son 6 yarışta 5 tane ikinci var, bir tane birinci var. Yani son 6 yarışı %100 ilk ikilide giren bir safkan olarak gözüküyor. Bence de gayet tatminkar. Risk alınabilir ama 3 nolu Film Lamman bir kompatif etki yine iyi bir orijin Jamie Rodriguez'le bir de 1 nolu Taylor Butivarla kendi temsilcisi Abner Adorno'da bence bu safkanın yanına ilave edecek isimler. Günün ikinci koşusu altılı ganyan ayağımızın başlangıç ayağına geldik. <clears throat> Maiden dişilere ait 4 ve yukarı İngilizlerin 1670 metrelik kum yarışında 9 safkan şu anda koşması beklenen isimler. Hemen oranlara bir bakalım arkadaşlar. Tabii bizim Sağlık Bakanımız gerçekten işin ehli adam. Yani gerçekten işi bilen adam yani. Neden diyeceksiniz? En azından şu oranları gösterirken arada böyle muhabbet olsun. Adam dedi önemsemeyin bu grip gibi bir şey ya, ne olacak geçer gider dedi, bir şey olmaz dedi. Geçer gider dedikten sonra ölüm oranları o zamanlar 100 civarındaydı. Şimdi 300 civarlarına girdi. Yani adam işi biliyor ya abi. Yani temizlik yaptırıyor şerefsiz. Şimdi insanlarımıza böyle bir şekilde konuşuyoruz ama ne yapacaksın artık ağzımızdan yani Ya insan hayatıyla oyun oynanır mı? Maalesef ülkemizde oynanıyor işte. Bir can için adamlar Allah'ın dağına çıkıyorlar. Bir hayvanın bir canı için ya. Hayvan diyoruz ama kusura bakmasınlar ama onlara gerçekten yani neler yapıyorlar? Biz bir içimizdeki bir canın değerini bilmiyoruz. Arkadaşlar siz oranları yazın. Ben en azından konuşuyorum. Kusura bakmayın. Az önce haberlerde yani görmek yani kolay değil. Yani 300 kusur tane şu anda evin, hani o da zaten az gösteriliyormuş. Siz oranları yazın. Bana bakmayın. Siz oranları yazın. Ben konuşuyorum. Yani 300'ün üstünde gözüküyor ama şu anda açıklanan ama geçen gün doktorun da söylediği gibi zaten ben de aynı şekilde kanaatliyim. Fazla ölümler oluyor da yani hep böyle kısaltılmış halde. Yani o kadar evde şu anda yani ölüm, yani bir cenaze evi nasıl olur? Yani anlayın siz de, yani söylemek de kelimelerle de olmuyor. Allah yardımcımız olsun. Yani kolay bir zamanda değil arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben Altılı Ganyan ilk ayağı için 3 nolu Starship Rogue, bu Golden Ticket temsilcisi Cem Rodriguez'le son yarıştaki ikinciliği gayet tatminkar. 1 nolu Tribord, bir Sucos Fall Apple temsilcisi Anthony Salgado start alan safkan şu anda favori konumda gözüken isim. Bir de 8 nolu Fast Life, bir Street Life temsilcisi Edwin Rivera start alacak olan bir isim de benim biraz daha ön planda çıkan isimler. 3-1-8 benim bu koşu için önerdiğim isimler ama 2 nolu Page Eleven, bu King Puma temsilcisi 6 yaşında bir safkan ama son yarışında burada birkaç rakibini de geride bıraktı. Yani denilebilir. Bir de 9 nolu Contutore, bir Mikromanaj temsilcisi Andy Hernandez'e de bence sürpriz arayanlar için önereceğim isim olur. 3-1-8, daha sonra 2 ve 9. Günün <clears throat> 3. koşusu altılı ganyanın ikinci ayağında Maiden 3 ve yukarı İngilizlerin 1200 metrelik kum yarışında 7 safkan arasında koşacak olan bu yarışın hemen oranlarına bakalım. Kusura bakmayın. Yani böyle oranları söylerken arkadaşlar, oranları açıklarken muhabbet yapıyorum yani yanlış anlaşılma olmasın. Sadece muhabbet olsun diye söylüyorum. Bu açılmadı galiba. Açıldı mı? Evet. Burası genelde çabuk açılıyor. Sizler notunuzu alın arkadaşlar. <clears throat> Evet, programımıza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben burada Bu ayakta hatta şöyle kapanabilir arkadaşlar. Hatta kapatmaya yakın bir ayak burası. Vaziyet onu gösteriyor performans olarak da. 2 nolu Kisses for All. Bu First Samurai temsilcisi Ruben Silvera'da benim ilk sırada şans verdiğim isim. Daha sonra 3 nolu Prince Philip, bir Boradi Causa temsilcisi Luis Rivera ile 6 nolu Palace Supernova, bir Palace Malis temsilcisi Coro Sedana ile bir de 4 nolu Van Niner Tango, bir Kompatif Etki temsilcisi Antonio Nunez'le benim ön planda tuttuğum isimler. Yani 2, 3, 6, 4. Daha sonra geri kalan da 3 safkan kalıyor. Bunlardan birisi 1 nolu O'Brien, bir First Today temsilcisi Silvestre Gonzalez'e. 7 nolu Stella Putur, bu Lord Shanikal temsilcisi Andy Hernandez'e. Bir de 5 nolu Fitinol Fair Terry, bir Black Cry temsilcisi Luis Osasio'nu da en azından bu ayağı kapatmak isteyenler için önereceğim isim. Ama önce 2, 3, 6, 4, daha sonra geri kalan 3 safkan yani 1, 7, 5 arkadaşlar. <clears throat> Zor koşu. Öncelikli olarak bunu belirteyim. Performans olarak da hemen hemen hepsi de birbirine çok yakın. Günün 4. koşusu altılı Ganyan'ın 3. ayağına geldik. Şartlı dişilere ait 4 ve yukarı İngilizlerin 1300 metre kum yarışında 3 ve 4'ün ekür olduğu bu koşunun hemen oranlarına bir bakalım arkadaşlar. Evet, oranlarımız açılıyor. Evet arkadaşlar, açılan oranlar şu şekilde. Burada favori 2 gözüküyor. 3 bölü 2 0.5 3 gibi, yani 1.40 gibi orana sahip. 1.50 1.40 o civarda. <clears throat> Bu şekilde not ederseniz. Evet, programımıza geçelim arkadaşlar. Bu üçüncü ayak için ben 2 no Enginatti, Lemon Drop Kit'in bizzat temsilcisi Andy Hernandez'le son yarışı kazanan bu ismi ben biraz daha kazanmaya yakın görüyorum. Benim bugünkü alternatif bir banko adayım olacak. Küçük ve risk severler için benim ideal bir banko adayım 2 nolu Enginatti olacak Andy Hernandez'le. Ama safkanın yanında rakip arayanlar da öncelikli olarak 4 nolu Grace Drama, bir Big Drama temsilcisi hem ekür avantajına sahip. 5 nolu Whiskies and the Dreams. Bu safkanda bir Luis Rivera ile 1 nolu Penance, bir Grider temsilcisi Frankie Pennington gibi usta pilotuyla bir de 7 nolu She's Similia Senstar. Bu Factum temsilcisi de Gerardo Milan'la önerebileceğim bir isim olur. Ama önce 2 tutuyorum ben. 2'nin biraz daha şanslı olduğunu görüyorum. Ama 4, 5, 1, 7'de bu safkanda rakip isteyenler için önerebileceğim isimler. Günün 5. koşusu altılı Ganyan'ın 4. ayına geldik. Maiden 4 ve yukarı İngilizlerin 1400 metre kum yarışı 7 safkan arası koşacak olan bu yarışın hemen oranlarına bakalım. Bana göre günün baya baya zor koşullarından birisi bu 7 safkanın olmuş olduğu yer. Yani Zaten birazdan da açıklamalarda göreceksiniz. Oranlar da hemen hemen aynı zaten. <clears throat> Evet, burada baktığınız gibi oranlar şu şekilde arkadaşlar. Sizler de notunuzu alın. Evet arkadaşlar, programımıza hemen geçelim. Fazla vakit kaybetmeyelim. Arkadaşlar burası dediğim gibi bence kapatılması gereken bir ayak. Favorisinin olmadığı bir ayak. Sadece bir iki nolu safkan biraz geri planda çıkıyor. Ama tabii ki 6 safkanı yazıp da bir at geride bırakmak pek olur mu? İşte artık o tartışılır. Benim sıralama şekilde ben önce 5 nolu My Brother Neil, bir ex-kreatör temsilcisi Ruben Silvera ile biraz daha ön planda çıkan isim. 3 nolu Lindros, bir Lionsmart temsilcisi Cebi Rodriguez start alan bu safkan her ne kadar 5.liklere biraz abone olmuş olsa da bugün safkanın iyi koşmasını beklenen isim. 4 nolu Rofi, bir Atfolk temsilcisi Kendrick Camacho gibi usta pilotuyla yine performans olarak harikalar yaratıyor ve şu anda AGF konumunda olan bir isim. 1 nolu The Great Zgazo, bir Malibu'nun temsilcisi Frankie Pennington'a start alıyor ve performansı fena değil. Bir de 6 nolu Stage McGaish, bir Tapit temsilcisi Silvestre Gonzalez'le start alacak olan bir isim de yine önlere yakın şanslı gördüğüm isim olacak. 5-3-4-1-6 öncelikli olarak şans verdiğim isim ama bunların yanına 7 nolu Kodan Pentit ve bu Atfolk temsilcisi Jose Gomez'e de kuponlara ilave edilebilir. En azından performansı iyilerden gözüken bir isim arkadaşlar. Yani 5-3-4-6, 5-3-4-1-6 önce 7'de daha sonra şansı gördüğüm isim. Tabii o kadar atlı yanına yani en son 2'yi de ilave edilebilir. Fazla fark etmiyor arkadaşlar. Günün 6. koşusu altılı ganyanın 5. ayağında burada bir çıkan safkanımız var. Binolu Malibu'nun Anthem yarıştan çıkmış. 7 safkan kaldı. Bu altılı ganyan 5. ayağı için hemen oranlara bir bakalım. Evet, oranlarımız açılmaya başladı arkadaşlar. Sizler hemen notunuzu alabilirsiniz. Bu şekilde bırakayım.
Programımıza geçelim arkadaşlar. Bu 5. ayak için ben 3 nolu Squans Kingdom, bu Trampa Shop temsilcisi Luis Rivera ile start alacak olan bir isim. En azından koşmuş olduğu gruplara göre bu yarışta kazanması bence en normal sonuç gözüküyor. Benim bugünkü bankom olacak arkadaşlar. 3 nolu Squans Kingdom Luis Rivera ile benim bugün sizlere önereceğim banko isim. Geldik günün son koşusuna. Evet, altılı Ganyan'ın son koşusuna 7. koşu altılı Ganyan'ın son ayağı şartlı 4 ve yukarı İngilizlerin 1200 metre kum yarışı 1 ve 2'nin ekür olduğu bu koşunun hemen oranlarıyla bir bakalım arkadaşlar. Evet, bakalım oranlarımızda. Arkadaşlar bu şekilde tutuyorum. Evet, programımıza geçelim arkadaşlar. Son koşu için ben burada ekürleri biraz daha ön plana tutuyorum. Evet, bir nolu Brazy Gust, Great Natation temsilcisi Omar Torres'e start alacak olan bir isim. Bana göre kazanması en normal sonuç olur. Ekürüsü de aynı şekilde. Ben zaten rakip olarak da ekürü görüyorum. Daha sonra diğer safkanları ama benim banko isim olacak arkadaşlar ekürler. Yani 1 ve 2 nolu ekürler benim bugünkü ikinci bankom. O yüzden sizlere banko olarak önereceğim tabii ki. Şablonumuzu hemen çıkartalım arkadaşlar. Şablonumuzu da göstereyim. Birinci koşu 2-3-1 altılı ganyan birinci ayağı 3-1-8 daha sonra 2-9. İkinci ayak 2-3-6-4 daha sonra 1-7-5. Üçüncü ayakta 2 küçük ve risk sevenler için banko adayım. 4-5-1-7 rakip arayanlara. Dördüncü ayakta 5-3-4-1-6 daha sonra 7. Beşinci ayakta 3 tek. Son ayakta da 1 ve 2 ekürüsü. Her ikisi de benim diğer banko ismim. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşçakalın arkadaşlar.